Barajın da güzel yerlerin, evlerin, caddelerin, şehirlerin temizliğinin de birer ibadet olduğunu da ben ifade etmek istiyorum.
Evet.
Acaba doğru mu konuşuyorum?
Evet, e, Necdet Bey, kesinlikle doğru konuşuyorsunuz. Biz de size katılıyoruz. E, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için efendim.
Estağfurullah efendim, iftihar ettim hocamızla. Çok
Evet.
Estağfurullah.
iyi bir Müslümanla
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
zevkle ve mutlulukla dinliyorum.
Estağfurullah.
Evet.
İslam dünyasının neden bu kadar geri kaldığının, ne kadar güzel geri kaldığını biraz daha şöyle bir açsa, bir gün herkes bunu bir dinlese, okusa, ilimle, irfanla uğraşsa çok daha güzel olacak gibi.
Evet. Evet. Evet.
Yani affedersiniz çok heyecanlıyım çünkü çok mükemmel bir Müslümanla konuşuyorum.
Estağfurullah.
Müslümana hitap ediyorum.
Evet.
Ondan e, çok büyük bir feyiz aldım.
Efendim Müslümanın
Estağfurullah.
Saygılarımı sunarım efendim. Tekrar ellerinizden öperim.
sağ olun.
Estağfurullah efendim. Estağfurullah.
Saygılar duyarım efendim.
Bizler de
Estağfurullah.
Sağ olun
saygı bizden
Estağfurullah.
efendim.
efendim. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben Güneşli Mahallesi'ndenim efendim.
Evet.
Estağfurullah.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet Sayın Hocam. Ee,
Ee, efendim Necdet kardeşime ben de selamlarımı gönderiyorum. Ee, gözlerinden öpüyorum ve bir şey söylüyorum.
evet.
Ee, belli ki içi yanıyor. Müslümanlar niye geri kaldı? Ee, evet, saatimiz de doluyor.
Evet.
Ee, ben şunu söyleyeyim. Gerçi konuşmam sırasında değindim. Müslümanların bir tek sıkıntısı var. Okumak. Bir örnek vereceğim. Ben şimdi Avusturya'dayım ve Avusturya'nın nüfusu yedi milyon.
Evet.
İstanbul'un yarısı kadar. Kuryer diye bir gazete çıkıyor. Günde iki milyon basıyor.
Evet.
Bu ne demektir? yedi milyonluk bir ülkede bir gazete, sadece bir gazete, diğer dergileri, gazeteleri söylemiyorum. iki milyon basıyor. Bu demektir ki bütün Avusturyalılar okuyor.
Evet. Sayın Hocam, e,
yetmiş milyonluk Türkiye'yi alın, her türlü tandansı olan medyayı toplayın, beş milyon etmez. Biz adam olmayız ki.
geçen ben de bir yerde bir anekdot okudum. E, İngiltere'de yılda dokuz yüz bin yeni eser basılıyormuş. Türkiye'de ise bu ancak altı yedi binlerde kalıyormuş maalesef.
E, bunu işte getirmek lazım. Bu e, sadece e, yani halkın yapacağı bir şey değil.
Değil, evet.
Devletin politikasının da bu konuda değişmesi lazım.
Evet.
Okumaya nasıl teşvik edebiliriz? Bu konuda Milli Eğitim'in biraz, Kültür Bakanlığı'nın biraz daha fazla e, çaba göstermesi ve insanımızı okumaya alıştıracak programlar.
Evet.
Bakın televizyon, kusura bakmayın, sizin televizyonunuz var.
Evet.
Ama televizyonlara bakıyoruz, Türkiye medyasına, sizinkini tenzih ediyorum.
Estağfurullah efendim.
Ama ne öğretiyorlar?
Biz eleştiriye açığız. Evet.
Bu televizyonlar ne öğretiyorlar? Geçen gün havaalanında uçağı beklerken orada televizyon var. Efendim, bir artist başka bir artist hakkında bir cümle söylemiş.
Tam bir saat o cümle üzerinde konuşuyorlar. Bunun Türk milletine ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Ama ne olur? Demiyorum ki illa Müslümanların yazdığı bir kitap olsun. Bir Avrupalı'nın kitabını alsınlar.
Evet.
Victor Hugo'nun, Goethe'nin, Albert Camus'un, Schopenhauer'un, Bergson'un alsınlar bir kitabını, onu eleştirisini yapsınlar. Ama yapmıyorlar. Niye? E, okumuyorlar ki eleştirsinler.
Sayın Hocam, siz programın başında bir e, ayet söylediniz. Bir kısmını söylediniz. Ben de gerçekten bu e, düşüncenize katılıyorum ve bunu şu ayetle e, eğer eksiği varsa siz tamamlayın.
Estağfurullah.
İhtimal ki diyor Yüce Rabbimiz, hoşlandığınız şeyler sizin zararınıza olabilir. Yine ihtimal ki hoşlanmadığınız şeyler sizin faydanıza olabilir.
E, tabii, tabii. Evet.
Hakikaten Sayın Hocam, bazı hoşlandığımız şeyleri, şeylerin ve özellikle böyle e, hayati olarak pek değer e, arz etmeyen şeylerin o kadar peşine düşüyoruz ki bu herhalde insan olduğumuzdan fıtraten geliyor bu.
Yok, ben ben öyle inanmıyorum.
Yaratılıştan geliyor.
Ben zannediyorum bu bilerek yapılıyor.
Evet.
Yani bizim toplumumuzu cahil bırakmak için bazı medya kuruluşları malayani şeylerler.
Evet. Evet.
İşte şu şöyle dedi, bu böyle dedi dedikoduyla.
Evet.
Kardeşim bir kitap getirin, bir ilmi bir şey mevzu getirin. Hiç yok mu ya? Bir, dünyanın en büyük el yazması kütüphanesi İstanbul'dadır, Süleymaniye.
Evet. Evet.
Ama Süleymaniye'ye gidin bomboştur.
Evet.
Kimse gelip okumaz. Bu okumayı sevdirecek programlar yapmamız lazım televizyonlarda.
Evet.
Ben bununla e, bitirmek istiyorum.
Hocam e, Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Allah sizden de razı olsun.
Bu programda da zamanımız nihayetlendi. E, Ben saygıdeğer alfabe izleyenlerine son sözlerinizi alayım. Bir de bir şiiriniz mi var yoksa?
Ee, yok, son söz değil de şimdi efendim iki sene önce biliyorsunuz, belki takip ediyorsanız ben şair değilim sizin gibi.
Evet. Estağfurullah hocam. Siz de.
Ama bir Ramazan ayında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir beyit yazdım.
Evet. Evet.
Sonra iki beyit oldu. Sonra baktım gidiyor, Peygamber Efendimizin hayatının tamamını sen geldin diye bir kitapta topladım. Bu kitap Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kronolojik olarak e, bir şiir kitabı.
Evet. Evet.
Ben onun son bir iki beytini okumak ve programı öyle e, bitirmek istiyorum, müsaade ederseniz.
Tabii, tabii. Tabii buyurun. Buyurun Sayın Hocam. Evet.
Bu da e, Peygamber.
Siz bitirdikten sonra ben de kapanış konuşmamı yaparım.
Tamam.
İnşallah bitiririz.
Efendim e, tabi Peygamber Aleyhisselam çok şey bize bıraktı.
Evet.
Ama o da bir beşerdi. Günü geldi, o da vefat etti.
Evet.
Onun vefatı ile ilgili efendim hem programı böylece bağlayayım.
Tabii. Buyurun.
Her beşer gibi ölüm meleği geldi sana, ölüm ağrılarıyla Ayşe'ye sen geldin. Kitabın adı Sen Geldin.
Evet.
Bütün kafiyesi Sen Geldin.
Evet.
Yaptın Ebu Bekir'i cemaatine imam, arkasında saf tutup iktidaya sen geldin.
Uyardın ümmetini dünya hem ukba için, vasiyetin yapmaya mescidine sen geldin. Üsame'nin ordusu Bizans'a gitsin dedin. O çocuk diyenlere ihtarınla sen geldin.
Evet.
Bende hakkı olanlar hakların alsın dedin. Devleti sömürmeyin ikazınla sen geldin. Hazineler sunuldu Baki kabristanında, büyük dostu isterim cevabınla sen geldin. Dünya nimetlerini Cibril teklif ettikte o Rafikul Ala'ya lebbeyk ile sen geldin. Emaneti almaya ölüm meleği geldi, Rabbine gitmek için şehadetle sen geldin. Vasiyetini yaptın, Üsame cihat dedin, bu alemden Rabbine göz yumarak sen geldin.
Evet.
Techiz tekfin ettiler, namazını kıldılar, menzil Darül Beka'ya ulaşmaya sen geldin. Üflenince müthiş sur, ölüler dirilecek, hesabın telaşında ümmetinle sen geldin. Defterler açılınca, hesaplar sorulunca, günahkar ümmetine şefaatle sen geldin.
Sen gel. Evet. Sayın Hocam, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Böyle programımıza estağfurullah bizim için büyük şerefti.
Kabul ettiğiniz için Allah razı olsun. Estağfurullah.
Sağ olun, var olun. Bugün de alfabe izleyenlerine bir e, sürpriz yapmış olduk. Böyle e, Peygamber Efendimizin kutlu doğum haftası münasebetiyle.
Allah razı olsun.
Evet saygıdeğer alfabe izleyenleri, bir alfabe programı daha burada nihayetlendi efendim. Bir sonraki alfabe programında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve pazartesi günü yirmi üç Nisan'la ilgili programımızın buradan da anonsunu yapıyorum. İnşallah pazartesi günü on iki iki arasında yine sizlerle birlikte olacağım. Alfabe programıyla birlikte e, sevgili çocuklarımızın bayramını kutlayacağız. O günü yine e, pazartesi günü tekrar yad edeceğiz. Saygıyla, sevgiyle hoş kalın efendim. Bir sonraki programda tekrar görüşmek ümidiyle hepinize selamlar, sevgiler, kucak dolusu muhabbetler diliyorum.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Sallallahu ala Sallallahu aleyhi ve sellem. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.